Bugün sizlerle birlikte benim çantamda <laughs> Ulan daha yeni böyle bir video çek. Çantamda neler var videosu. Tamam, şimdi ilk önce buradan mı başlayayım, buradan mı başlayayım diye düşünüyorum da. Çanta bayağı ağır. Buradan başlayacağım. Zaten içinde doğal olarak ıslak mendilim var. Arkadaşlar benim anlamadığım şey şu. Islak mendil, k mendil. Evet. Sonra diğer diğer nedense bir cetvel. Böyle. Tabi normal bir cetvel değil arkadaşlar. Çok işime yaramıyor. Aslında havalı olsun diye aslında götürüyorum okula. Ve neden dışarıda eşyalarımın... Ay gel, hamur var. Aslında bunu neden ben getiriyorum ben de bilmiyorum. Ve şöyle, şöyle markerlarım var. Şun bir dakika. Şöyle. Şöyle bir markerlarım var. Markerlarım var. Arkadaşlar bir dakika. Kardeşim çık. Bir dakika. Kardeşim geliyor galiba. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, götürdüm. Diğer diğerlerinden birisi tabii ki canım olarak bant. Bantsız olmuyor nedense. De tabii olmazsa olmazım kitabım. Koçkent'in Kayıp Çocukları. Çok seviyorum bu kitabı. En son şu sayfada kaldım da. <sighs> Diğeri bir sadece diyor ki sayfalardaki de ben ben de bunu bilmiyorum aslında ne olduğunu. Kalemleri var. Kalem. I don't know bende ne alaka olduğunu kalemin. Evet. Yine bir kitap. Dünyayı Kurtaran Arı. Aslında Dünyayı Kurtaran Arı'yı anlatmıyor. Yine bir sürü bir sürü hikayeler var. Arkadaşlar en başında Dünyayı Kurtaran Arı'yı, sonra da kaçırılmış hayvanat hayvanlar. Öyle bir şeyler işte. Tabi okuma çemberi. Okuma çemberi ne olduğunu söylüyorsunuz. Ee, bir dakika. Şöyle. İlk önce kitabın yazarını falan anlatıyorsun. İçinde neler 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 geçtiklerini anlatıyorsunuz. Bunun gibi. Çaktırmayın. Çok fazla yanlışım var. Çaktırmayın. Ee, diğeri de Budi. Ya Budi derken yani Rudi. Şu. Şu kitap. Almanca kitabı.
Arkadaşlar ne ara ben bilmiyorum ama ne ara biz bu sayfaya geçtik ben de bilmiyorum. Ulan bir gün gelmedim ben okula. Bir gün bir. Arkadaşlar bir gün okula gitmedim. Bir gün. Ulan birinci sayfadan yüzüncü sayfaya iki, iki saat nasıl yaptınız? Ben onu anlamadım işte. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. İki saatte nasıl yaptınız bro? Diğeri de notebook'tan. Notebook'ta aslında ilk başta normalde ben böyle bunları böyle üç üç yazdım. Normalde cümle kuruyormuşuz. O yüzden well'dan aldım yine de nedense. <coughs> Diğeri de defterim. Bu defterde aslında çok bir şey yapmıyorum. Resim çiziyorum. Kopartıp arkadaşıma kağıt uçak yapıp atıyorum. Ve konuşuyorum derste nedense. Ben de bilmiyorum o konuyu. Ee, nedense tüm şeylerimi nedense ben çantama koyuyorum. Your skills. O şey. Reinforcement. Türkçe. Neden ben de onu da bilmiyorum. Arkadaşlar. Burada da bu ne be? Ha bu ha bu ikinci sınıftan kalma. Ben şeyden. İkinci sınıfın şeyi burada. Çünkü diğer çantamdan buraya koymuşum nedense. Ben hep ha! Kardeşimin boyu çok kısa olduğu için sadece kapıyı tık tıklıyor. Arkadaşlar işte. Açalım ya. Tamam arkadaşlar devam edelim. Diğeri de ne iş? Yani ne? Nokia'nın dosyası ama çok kırışmış bir dosya. Neyse biraz gelmişken birazcık oynayalım biraz. Bir dakika. Heh. Tamam. Ay. Dinliyorum da sesi gelmesin diye. Hemen, hemen. Tamam. Kalemliğimi bir bulalım. Ha bir şeyi unuttuk. Şey. Bu da arkadaşlar çarpım tablosu aslında. Çok işime yaramayan bir şey. Çok ama çok. O kadar işime yaramıyor ki yani. Bozuldu da zaten.
Ee, bir de Alpino var da hepsini kalemime koydum. Bak pahalıdır ha. Arkadaşlar bunu İngiltere'den özel getirmiş. Anneme de ben inanmadım. Bir baktım İngiltere'de satılıyor. Ee, sırada kalemliğim var da yani içinden her şey çıkma. Bir dakika arkadaşlar. Kalemliğimin içinde ay şunları bir alalım. Kalemliğimin içine koyalım. Çaktırmayın. Sanki ondan çıkmış gibi yapacağım. Çaktırmayın. Çok kalemim var ama baya fazla kurşun kalemim var. Neden ben de bilmiyorum. Aa! Hiçbir şey olmamış gibi koyuyorum. Sanki hiçbir şey görünmemiş. Bu gözlüğüm ne alaka? Gözlük derken yani öyle boş değil arkadaş. Işığı yanan gözlük. Bro wait ya. Arkadaşlar daha çok bir şey yok. Bunun kafasını nerede ben de bilmiyorum. Patates vardı kafasında. Burada da bir tane kırmızı kalem var. Burada da e, haddinden fazla uçlu kalem ve keçeli ayna keçelisi, kurşun ve renkli kalemler var. Yani nerede görem ben de bilmiyorum da şu an ama ucu sıfır yedi. Ben de bulamıyorum bu aralar. Ama nedense I don't know. Onları yani okula gideceğiz ya. Şunları koymam lazım ha. Tamam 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 hadi ağlama ağlama be. Tamam. Yani bu benim telefonum zaten. Burada çok bir şey yok. Ee, peçete e, boyanmış bir çok kötü bir şey. Ya bakmayın bakmayın sanki sümüklerim. Arkadaşlar bugün okula e, e, sulum anneannem de değil. E, babamın orada unutmuşum. O yüzden şişe götürüyorum. Muz kokulu kalemim var. E, sanki sümüklerimiz. Burada da kapağı var. Neden ben de bilmiyorum ama kırık bir şeyler var. Bak kalem tıraş var işte. Hadi görüşürüz. Bir dakika bir şey mi unuttum? Olan orada. Neyse boş ver. Hadi bay.